Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dörtlü muhteşem arkadaşların muhteşem paylaşımlar ardı ardı gelmekte devam ediyor. Sıla Türkoğlu ve muhteşem e, gezintilerden paylaşılan görüntüler hepsi burada. Hep beraberiz. Yağmur Koç, Sıla Türkoğlu, Gökçe Can. Evet, bu üçlü bugün muhteşem e, bir araya gelmiş, muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ettiler. Sonda e, arkadaşlar birlikte e, muhteşem bir e, mekanda oturarak e, mekanda yemiş ve muhteşem e, paylaşımlar, çekimler yaptılar. Evet, şimdi o görüntüleri görüyorsunuz Sıla Türkoğlu'nun ve e, oturdukları ünlü bir e, mekanın taraflar tarafından paylaşıldı. E, evet, e, hep beraberiz. Yağmur Koç, Sıla Türkoğlu ve Gökçe Can. Bu muhteşem görüntülerin sonunda Melike Şahin'in konserinden e, paylaşımlar yaparak güne son verdiler bu muhteşem arkadaşı görüntüleri. Evet, Melike Şahin'in görüntüleri de var.